Buyurun. Konumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz.
İyiler Mahallesi'ne selam olsun Karaca Hürriyet Köyü'nden.
Çok memnun oldum. Ah güzelim benim. Çok sağ olasınız. Çok teşekkür ederim.
Genel Başkanım, Büyükşehir Yasası 6360 sayılı kanun bir an önce değişsin.
Evet. Şöyle dönün.
Bütün köylerimiz huzur sükun bulsun.
İzlesin arkadaşlar. Evet.
6360 sayılı Büyükşehir Yasası'nın bir an önce kaldırılmasını, muhtarlık ve azalık sistemimizin bir an önce azat edilmesini istiyoruz. Hürriyet Köyü olarak azat edilmek için Bulgaristan'dan geldik. Kendi paralarımıza satın almış olduğumuz yerlerde bugün müşkül durumdayız. Genel Başkanımıza güveniyoruz. İyilerin evine, iyilerin bugün hep beraber bizimle olmasına müteşekkiriz. Sağ olun, var olun.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Pardon abi. Biraz geri.
Sayın Genel Başkanım, genel kurula hitaba başlamadan önce İyiler ve Cesurlar Hareketi'nin bayrağını belediyelerin uçlarına dikecek olan adaylarımız bugün de aramızdalar.
Ha? Kimsin sen? Kimsin, adın ne? Alptuğ. Bu ne? Çiçek. Peki söyle şimdi. Bu senin adın ne?
Alptuğ.
Bu elindeki ne?
Çiçek.
Kime vereceğim?
Sana.
Niçin vereceğim? Sebep? Niçin? Söyle çocuk. Güzel bir şey söyle. Kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Annen kim?
Suna.
Babanın adı ne?
Soner.
Nereden geldin?
Eskişehir'den.
Aldım gitti çiçeği. Çok teşekkür ederim. Hadi buradaki misafirlere birkaç şey söyle bakayım. Ha, söyle bir şey bakayım. Buradaki Misafirlere.
İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını biliyorum.
İlk iki kıtasını okuyabilir misin?
Ne?
İlk iki kıtasını okuyabilir misin?
Evet.
Hadi oku bakayım.
İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yanan al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o ben, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra hilal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Teşekkür ederim.
Şuraya çık, şuraya çık. Bir de selam ver. Çık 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 şuraya çık. Ha, bas şuraya. Bir de selam ver herkese. Ha. Bir de elinden tut. Şöyle bas. Bana sarılın. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Sayın Genel Başkanım, müsaadelerinizle son
Gel. Gel böyle. Gel böyle. Evet. Şuşa'dan gelen dostlar. Gel bakalım. Gel şöyle. Kaldırın ellerini. Hadi bakalım. Gelin böyle.
Harı Kuytu. Harı Kuytu bu Rozer'in Karabağ Savaşı'nın simgesi oldu. Harı Kuytu. Harı Kuytu sadece Şuşa'da biter. Onu size takdim etmek istiyorum.
Tamam, şöyle yapalım. Gel şuradan çıkaralım. Al bunu. Ha. Tamam. Gel şöyle tut ben böyle.
Ne okuyorsun? Doktor yapıyorsun. Sen ne okuyorsun? İkiniz de yüksek lisans. Evet. Gel ben aranıza gireyim. Gelin bakayım. Evet. Çok sağ olasınız.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi bundan sonra da Can Azerbaycan'ımızın Asya'daki iz düşümüdür. Berlin'de tanıştığım Melek ablam ve Şahmar Atam'la hikayesini anlatmışlardı. Evlerini, konteynerlarda yaşayan, oradan kaçmış insanları, oradan kaçmak zorunda emaneti almak, hem de Melek ablamın gözyaşı. Daha sonra Cemiloğlu'yla karşılaştığımda bunu anlattı. Mustafa Kemal bir mücadeledir. Pes etmek bilmeyen azmin ateşi, hayatın 100. yılına erişmenin verdiği mutlulukla hep birlikte aynı duyguda buluş. Yine büyük Türk milleti olarak tek yürek olacak, aynı vefayı hissedecek, saygıyla bir büyük hüzünle ayakta duracağız. Aynı büyük hüzünle ve bizlere bıraktığı kutlu mirasa düşmanlık besleyerek sürdürenlerin acizliklerine Mustafa Kemal'i yaşatmasına engel olamayacaklar. Ne mutlu bize ki, ne mutlu bize ki Türk milleti için ilmek ilmek işlediği o bir kez daha hem sizlerin hem aziz milletimizin hem de Yüce Allah'ın huzurunda ondan razı olduğumuzu ilan ediyoruz. Biz razı olsun. Yurtları şad, mekanları cennet olsun. Değerli Dava arkadaşlarım, milletimizin enflasyonla olan acı mücadelesi, ekonomimizdeki krizi adım adım derinleştirmeye devam ediyor. Biliyorsunuz olduğunu söylemiştik. Nitekim zaman yine bizi haklı çıkardı. İktidarın enflasyon ama saraydaki zevkü sefa ortamı tüm hızıyla sürüyor. Enflasyon rakamlarına baktığımız zaman en başta gıda fiyatlarının artışını görüyoruz. Halbuki biz yıllardır tarımın, gıda üretiminin ve gıdaya erişimin ne kadar hayati olduğunu anlatıyoruz. Gıda güvenliği koltuk kavgalarıyla, suni gündemlerle vakit öldürülürken biz her zaman olduğu gibi yine milletimize gittik, dertlerini dinledik. Kira 4.000 lira nasıl yettireyim? Kaybettiği eşinin emekli maaşıyla geçinmeye çalışan bir başka kesiliyor. Normalde emekliler 7.500 lira alıyor. Erkekler ölünce maaş kadını 5.800 lirayla nasıl geçinsin? Kirasını mı ödesin, faturasını mı ödesin? Ürünü yetiştiriliyor. Köyde bulunan tarım arazilerinin %80'i de sulanabilir. Rakamlarında bile %71.99'unu zorlaştırıp akıllarınca mobbing yapıyorlar. Böyle bir anlayış olabilir mi? Hayvancılık tırma sistemi içine alınmış. Düşünebiliyor musunuz? Köyün iki yanında 2500 ve 1000 dönümlük tarım arazi ama hemzemin geçitler kapatıldığı için direkt erişim sağlayamayan insanlarımız organize sanayi diyorlar. Hani akran zorbalığı var ya, bu da bildiğimiz iktidar zorbalığı. Gerçekten ibretlik. Sidir düsturundan nasibini alamayanlar köylerdeki yaşamı, verimli toprak. Kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Annen kim?
Osman.
Babanın adı ne?
Bey, milletimdir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celala. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra hilal, hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.
Azerbaycan'da o zaman Doğu Berlin'de tanıştığım Melek ablam ve Şatmar Atam'la, ama devleti yönetenler inatla masraflarını kısmıyor. Milletimiz artık enflasyona karşı kemer.
Toprağın tarih kitaplarında bir utanç vesikası olarak anılacak. Sadece bir haftada ölen çocuk sayısı 1700'da savaş suçlusu ilan edilmesi için daha kaç çocuğun ölmesi, dünyayı ayağa kaldıran Fransa, ölen Filistinli çocuklar olduğunda 4237 çocuğun katili ne statükonun konforundan değil, rekabetin heyecanından beslenen bir
Koruma arkadaşlar, bir ön tarafı açabilir miyiz? Yolu açabilir miyiz? Yolu bir açabilir miyiz? Yolu bir açabilir miyiz? Bir açalım koruma arkadaşlar.
Ben içeride konuşma yaptım. Tam konuşma yaptım. İçeride siz ben dinlememişim. Dinlemedim.